Amcamın elektriği hiçbir şeysi yoktu ama.
Yok, hiç yok.
Gündüz vakti bile kapkaranlık içerisi. Yemek ne var? Akşam ne yiyorlar?
Yok.
Nasıl yok?
Ha.
Ne diyor?
Bugün sadece çay içecekti.
Vallahi mı?
Vallahi.
Sadece çay.
Çay.
Çayla iftarı da, sahuru da çayla. Biz yemeğin üstüne çay içeriz. Ne yemeği ya? Adam iftarı da, sahuru da çay. Yani bilmiyorum ya.